Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ben Fatih Usta. Arkadaşlar bugünkü aracımız Mercedes C L A iki yüz. Bu aracımızdaki sıkıntı bize motor yapılacak diye geldi. Başka bir firmadan geldi araç. Ee, ustalar bakmışlar, aracın motor yapılacağını söylemişler ama fazla fiyat çıkartmışlar. Ee, müşterimiz de onun için aracı bize gönderdi. Ustalar siz bir bakın. Biz güvenemedik. Siz bir kontrol edin. Motoruna bir bakalım dediler. Silindir kapağını söktük. Silindir kapağımız bu. Şu anda revizesi yapıldı arkadaşlar. Siboplar, sibop lastikleri, iticiler komple değişiyor. Gördüğünüz gibi kapak da bu. Açalım, daha net görelim. Şu anda toplama aşamasındayız. Nasip olursa bu hafta içi aracın marşına basacağız, aracı çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi aracın sibopları falan her şey yeni takıldı. Sibop lastikleri değişti. Aracın bütün malzemelerini aldık. Aracımızdaki sıkıntı zaten fazla işemeden dolayı beyinle ilgili bir sıkıntı olmuş. Beyinden dolayı pistonlara ve siboplara zarar vermiş. Bunlar da pistonları. Bunlar da pistonların eskileri. Bunları söktük. Rektificimizi çağırdık. Rektificimiz baktı, kontrol etti. Pistonların gidik olduğunu, sekmanların gidik olduğunu söyledi. Biz bu şekilde alttan üstten söktük. Rektificimiz herhangi bir sıkıntı olmaz, kurtarır dedi. Şu anda buraların honlamasını yaptıracağız. Honlamasını yaptırdıktan sonra da yeni pistonlarımız, sekmanlarımız gelecek. Silindir kapağımız da hazır. Bazı malzemelerimiz geldi, iticilerimiz falan hep geldi. Bunların hepsini yarın nasip olursa toplamaya başlayacağız. Burada arkadaşlar bu aracımız zincirli. Zincirli modelimiz. Zaten çoğu araçlarda, Mercedes'lerin çoğu araçlarında zincir çıkıyor. Bunları söktüğümüzde tabi zincirleri falan, kızaklarını falan komple değiştiriyoruz. Turbosunu falan kontrol edeceğiz, sökeceğiz biz. Kontrollerini yapacağız. Allah nasip olursa da e, araç bittikten sonra da videosunu çekeriz, atarız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.